Elektrik faturalarının bu kadar fahiş zamlanması kabul edilebilir bir iş değil. Pandemiyle zaten birçok iş yeri ekonomik kriz yaşarken bir de bunun üstüne faturaların bu kadar artmış olması insanların artık sürdürülemez bir düzenle karşı karşıya kalmalarına sebebiyet veriyor. Birçok vatandaşımıza sıcak yemek gönderiyoruz burada. Birçok vatandaşımıza gıda yardımında bulunuyoruz. Ekonomik olarak en zor zamanlarında yanında olmamız lazım. Kamu yöneticilerinin görevi budur. Bugün vatandaşın mutfağında yangın var. Pazarında yangın var. Vatandaş gerçekten çoluğuna çocuğuna yetemez bir halde.
Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, yine memur, yine emekli, çiftçi ve esnaf oldu. Zamlar derhal bir an evvel geri çekilmelidir.
22 yıldır esnafım. Bu dönemde yaşadığımız sıkıntıyı hiçbir dönemde yaşamadık.
Biz 150 TL yevmiyeyle çalışan pazar esnafıyız. Geçinemiyoruz.
Bu zamlar esnafı ve halkı da yoruyor.
Bir çözüm istiyorum. Geçici değil, kalıcı bir çözüm istiyorum.